Hedefimiz
İyi yetişmiş.
Bir gençlik.
Ben Halil Yılmaz, Özel Tekin Temel Lisesi Müdürüyüm. Öncelikle biraz kurumumuzdan bahsedelim. Bu kurumun tarihine bakacak olursak, iki bin yedi yılında özel bir final dergisi dershanesi olarak kurulmuş bir kurumdur. Final Dershanesi özellikle iki bin on beş yılına kadar başarılara adım atmış bir dershanedir Karaman'da. Ve bizle, idareci olarak bizle, kurumla, öğretmenlerimizle Final Dershanesi'ni yücelttik ve iki bin on beş yılında ise Final Dergisi Dershanesi'nden isim hakkını almadık ve Tekin, kurum sahibimiz Fatih Tekin hocamızın soy ismiyle Tekin Özel Temel Lisesi olarak Karaman'da eğitim ve öğretime devam ediyoruz ve hizmet vermeye çalışıyoruz. Şimdi e, tarihi olarak e, eğitim kurumumuzu incelediğimizde Milli Eğitim Bakanlığı özellikle e, dönüşüm imkanı tanıdı dershanelere. Biz de Final Dergisi Dershanesi'ni e, Özel Tekin Temel Lisesi'ne dönüştürerek Yaparlar üzerinde otuz metrelik yol, askerlik şubesi karşısı Yaparlar Market üzerinde iki bin on beş iki bin on altıda özel okul olarak eğitim ve öğretime devam etmekteyiz. Kurumsal olarak bazı yapılarda, özellikle Karaman'da temel liselerin açık lise olduğu yönünde ifadeler vardır. Bunlar kesinlikle mesnetsiz, doğru olmayan ifadelerdir. Biz temel lise olarak lise bir, lise iki, lise üç ve lise dördüncü sınıflara okul hizmeti, yine Karaman'da bulunan mezun öğrencilerimize de hafta sonu olmak kaydıyla kurs hizmeti veren bir kurumuz. Özellikle dershane dönüşümünden sonra temel lise olarak hem dershanecilik eğitimini hem de özel okul eğitimini birleştirerek bu formatta öğrencilerimizi hem lise eğitimi vermekteyiz hem de üniversite sınavlarına öğrencilerimizi hazırlamaktayız. Genç, dinamik bir kadroya sahibiz. Alanında deneyimli ve tecrübeli hocalarımız var. on Ağustos ile on Eylül arasında okulumuzda kurslarımız devam etmektedir. Öğrencilerimiz, velilerimiz gelip hem okulumuzu ziyaret edebilirler hem de aktif olarak okulumuzda ders dinleyebilirler. Yine bu dönüşümle birlikte on üç sıfır sekiz iki bin on beş tarihinde Milli Eğitim Bakanlığı ve İl Müdürlüğü nezdinde ruhsatımızı almış bir kurumumuz. Her şeyimiz resmi olarak e, işlemlere geçmektedir. O nedenle velilerimiz özellikle bizi tercih edebilir.
Takviye kursları yapılacaktır. Alanında deneyimli hocalarımızla müfredat dersleri anlatılacaktır ve çocuklarımızın eksikleri birebir tespit edilerek özellikle eksik olduğu konular üzerinde analizler yapılarak hocalarımız ek çalışmalarla öğrencilerimizi bir bütünsel olarak rehberlik koordinasyonuyla hayallerine kavuşturacaktır. Bu farklardan dolayı, deneyimli ve tecrübeli kadrodan dolayı öğrencilerimiz ve velilerimiz bizi tercih edebilirler. Bizi tanımak için Özel Tekin Temel Lisesi Müdürlüğü'ne ve okuluna ziyarete gelebilirler. Özellikle öğrencilerimiz açısından bakacak olursak, öğrencilerimizi yarınlara ve üniversiteye hazırlamayı, öğrencilerimizin ise hayallerine kavuşması için tüm eğitim ve öğretim kadrosuyla, idaresiyle, kurum sahibiyle, hizmetlisiyle, kantincisiyle bütünsel bir şekilde hizmete hazır bir kurumuz. Bu nedenle bizim sloganımız, hedefimiz iyi yetişmiş bir gençlik diyoruz.